Biruni Üniversitesi Diş Hastanesi Periodontoloji Kliniğinden Profesör Doktor Burcu Karaduman. Bugün sizlere diş eti estetiği ile ilgili kısa bir paylaşım yapmak istiyorum. Bireylerin ağız ve diş sağlığı kadar estetik problemleri de günlük hayatlarını, sosyal hayatlarını ve hatta psikolojilerini etkileyebilmekte. Bu yüzden estetik sorunlarla karşılaştığımızda biz diş eti hastalıkları uzmanları olarak hastalarımızın ihtiyaçları ve talepleri doğrultusunda dijital olarak gerçekleştirilen klinik ve radyografik muayenelerle onlara bazı tedavi seçenekleri sunmaya çalışıyoruz. Gülüş estetiği kapsamında en sık karşılaşılan problemlerden biri gülümsediğimizde diş etlerimizin fazla gözükmesi, bir diğeri ise diş etinin asimetrik olması veya diş boylarının normalden daha kısa gözükmesi. Bu durumda biz lazerle, basit cerrahi işlemlerle fazla diş eti kısımlarının kesilerek düzeltildiği bazı cerrahi işlemler gerçekleştirebiliyoruz. Ancak dudaklarımızın kaslarının fazla çekmesi sonucunda diş etinin fazla göründüğü durumlarda ağız içine yapılan ufak bir müdahaleyle bu kasların normalden daha uzun veya daha aktif olması engellenebiliyor. Bütün bu cerrahi işlemler lazerle de gerçekleştirilebilen 30-40 dakika süreli, kısa süreli işlemler. Dolayısıyla hastaların operasyon sonrasında günlük hayatlarının, iş hayatlarının, sosyal hayatlarının da çok etkilenmediği işlemler, rahat geçirilen konforlu süreçler. Diş etinde bir diğer problem olan renklenmeler de yine klasik veya cerrahi yöntemlerle, lazerli yöntemlerle giderilebilir. Ancak bütün bu cerrahi işlemler sonrasında hastaların sigara içmemesi ve rutin olarak 6 ayda bir de kontrollerine gelmesi önerilmektedir.